Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler dostlarımızla beraber 2 Mart Cumartesi, aynı zamanda 3 Mart Pazar günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Onları sizler dostlarıma aktaracağım. Bir tane skor sorumuz var. Aynı zamanda cumartesi günden 8 tane maçımız var. Pazar gününden de 4 tane maçımız var. Toplam 12 tane maça bahis vereceğim. Bir de skor sorumuz var. Onunla beraber 13 tane maça değinmiş olacağız. Bir de ideal kuponum olmuş olacak değerli dostlar. Onun altını çizeyim. Maçlar hakkında da genel kritik durumlarımızı konuşacağız. Onun altını çizelim. Evet, bir ayı daha kapattık. Şubat ayını kapattık. Geçtik Mart ayına değerli dostlar. Çok güzel bir Şubat ayını daha geride bıraktık. Ocak ayı kadar olmamış olsa da. Şunu söyleyeyim. Sesimde biraz sıkıntı olmuş olabilir. Bir soğuk algınlığı aldım galiba ondan dolayı. Eğer kulağınızı tırmalıyorsa şimdiden affola. En son çektiğimiz videoyu pazar günü çekmiştik. Pazartesiye çekmiştik değerli dostlar, biliyorsunuz. Yani pazartesi günü için siz değerli dostlarıma video paylaşmıştım. Yani 26 Şubat için. O 26 Şubat'ta siz değerli dostlarıma ne verdim, ne aktardım hemen ona bir bakalım YouTube kanalımızda. Toplam 3 tane maç verdim. Galatasaray Antalya maçına 3.5 gol altı verdim 1.54 orandan. Roma Torino maçına maçı kazanacağını düşünüyorum Roma'nın ama dedim. Ev sahibi yarı kazanır dedik ki zor kazandı. 3-2 bitti maç. 1.47 orandan aldık değerli dostlar. Girona Vallecano maçında da ev sahibi 1.5 gol üstü dedik. Son saniyelerde de gelmiş olsa da oyun hakkına baktığımız zaman daha fazla olması gerekiyordu. Yani burada bizim için önemli olan hem tercihimiz geldi hem de maç için düşündüğümüz bir tercihti. Yani maçın nasıl gideceğine dair analizimiz sonuçlandı, başarılı oldu. Onu aldık değerli dostlar. 1.54 orandan da. Buradan Roma ve Girona'yı siz değerli dostlarıma kupon olarak sunmuştum. Onu da aldık. Tebrik ediyoruz herkesi. Değerli dostlarımıza bilgilendirmesini bu şekilde yapalım. Aynı zamanda WhatsApp'ta da bu kuponu vermiştim. Yine aynı kuponu verdim siz değerli dostlarımla beraber. Bülten az olduğu için WhatsApp grubumuzdaki dostlarımıza da bunu önermiştim ama WhatsApp'ta zaten öncesinde NBA'den içinden geçmiştik yani bir baktığımızda şöyle söyleyeyim. Böyle bir şey yok. Hani gece full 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 eksiksiz yani. Nokta atışı tercihlerle NBA'den şurada oranları falan görüyorsunuz. Enteresan oranlarla mesela ne demişim? Houston maçına ilk periyot 1 demişim. Oklahoma ile oynuyor. 2.32 oranı var. Kuponumuzu da yine aynı şekilde almışım. Orlando ilk yarı 3 fark yemez. Denver ilk yarı 3 fark yemez şeklinde alıp değerlendirmişiz değerli dostlar. WhatsApp'ta NBA'den de o gün almıştık. YouTube'daki dostlarımıza tebrik ediyorum. Evet, şimdi WhatsApp demişken, YouTube demişken çok güzel gidiyorduk. Şubat ayını çok güzel noktaladık. Şimdi yine önümüzde dolu bir bülten var. Dolu bir ay var. Koskoca bir ay var. Onu değerlendireceğiz değerli dostlar. Umarım sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bu ayı da kazançlı bir şekilde geçiririz. Şubat ayını YouTube'da çok güzel geçirdik zaten. Videolarımız burada kayıtta duruyor. Öyle sallamayla falan filan değil bizim işimiz biliyorsunuz. Her şey kayıt altında. Aynı zamanda WhatsApp grubumuzda da ne oluyor ne bitiyor biz her gün zaten yazıyoruz. Ay sonunda da bunu ortaya çıkartıyoruz. Z raporu olarak yapıyoruz. Ne almışız ne vermişiz diye.
WhatsApp grubumuzun Z raporunu Şubat ayı için hemen siz değerli dostlarımla onu da paylaşayım şuradan. WhatsApp grubunda neler yapmışız bir ay içerisinde ya da neler oluyor burada. Hemen onu bir konuşalım. Sevgili dostlar, Şubat ayında, yani geçtiğimiz Şubat ayında ben bu arada videoyu ayın 28'inde çekiyorum değerli dostlar. 28'ini ve 29'unu biz hani bakın daha 2 gününü bile almıyorum. Çünkü kupa maçları olduğu için onları ben bir miktar ayırdım. Oradan devam edeceğim. Yani şu 9300 daha fazlaydı da oradan ayırdım ben onu. Kaybedersek onu hani ona sayacağız. Kazanırsak da bonus olmuş olacak bizler için. Çünkü bu iki gün kupa maçları olduğundan dolayı bizim birinci günümüz Cuma günü. Yani 1 Mart Cuma'da tekrar kasa yönetimine başlıyoruz. Şubat ayında, yani 1 Şubat'ta grubumuzdasınız diyelim. 1 Şubat'ta grubumdaydım benim. Ücretini ödedim, gruba girdin. 1 Şubat'ta selamünaleyküm baba, gruba başladın. 28'i yani şöyle söyleyelim. Şubat ayını bitirdiğimizde 1000 lira kasan vardı atıyorum ya da 10.000 lira kasan vardı ya da 100.000 lira fark etmez. 1000 lira bir kasan vardı, onun orantısına göre hesaplayabilirsin. Şubat ayının sonunda senin kasan 9300 TL oldu. Bunlar nasıl bu şekilde oluyor onu açıklıyorum değerli dostlar. Grubumda canlı maçlar veriyorum. Maç önü kuponlar veriyorum. Aynı zamanda kasanızı ben yönetiyorum. Aynı zamanda da verdiğim bütün bahisleri yasal sitelere göre veriyorum. Kesinlikle kaçak bahis vermiyorum. Ve devamında benden başka kimse grupta maç vermiyor. Şimdi 5 tane şey saydım. Sırayla gidelim. Canlı bahisleri nasıl veriyorum? Sorusunun yanıtını vereyim. İzlediğim canlı bahisleri veriyorum. Oynadığım canlı bahisleri veriyorum. Yasal sitelerde olan canlı bahisleri veriyorum. Bu bir. İkincisi, maç önü kuponları nasıl veriyorum? Tanıdığım bildiğim liglerden tanıdığım bildiğim takımların maçlarını analiz ediyorum. Çıkartıyorum, kupon haline getiriyorum. Siz sevgili değerli dostlarımla paylaşıyorum. WhatsApp'taki üyelerimle paylaşıyorum değerli dostlar. Aynı zamanda onları da yasal sitelere göre veriyorum. Bilginiz olsun. Kesinlikle kaçak maç yok grubunda. Türkiye Cumhuriyeti'nin izin verdiği yasal sitelerde olan bütün bahislere dokunuyorum. Öyle düşünün. Yani orada olmayan maçları vermiyorum. Kasa yönetimini nasıl yapıyorum? Atıyorum senin 10.000 liran var. Benim 5.000 liram var. Ahmet abimizin 1000 lirası var. Mehmet kardeşimizin 500 TL'si var. Herkesin kasası farklı sonuçta. Herkesin iddiaya ayırdığı bütçe de farklı. Benim grubumda 1 milyon kasası olan da var. 800 TL kasası olan da var. Bu ayıp bir şey değil. Herkesin iddiaya ayırdığı bütçe, ayırabileceği bütçe farklıdır. Diyelim ki bir tane kupon ya da canlı bahis verdim ben grubumda. Buradan diyorum ki atıyorum %10 atacaksın dedim. Sen 1000 lirandan %10 atarken, 10.000 lirandan %10 atarken 1000 lira atacaksın. 10.000 lira kasan var, %10 atacaksın dedim. 1000 lira atacaksın o maça. Atıyorum ben ne yapacağım? 5.000 lira kasam var. O %10 dedim. 500 TL atacağım. Ahmet abimiz 1000 lirası vardı. %10 dedim. 100 TL atacak. Mehmet kardeşimizin 500 TL'si vardı. %10 dedim. 50 TL atacak. Herkes kasasını ayağını yorganına göre uzatıyor. Yani ben hem kasanızı yönetiyorum, hem canlı bahislerinizi veriyorum, hem de maç önü kuponlarınızı veriyorum. Devamında bunların hepsinin altını tekrar çiziyorum. Grubumda kaçak maç yok. Hepsini yasal sitelere göre veriyorum. Şu gördüğünüz başarı kaçak sitelere göre değil ha. Öyle hani 1.12 oranları alıp da hani ne bileyim yuvarlı öyle değil. Burada tamamen yasal sitelerde olan bahisleri veriyorum. Yani yasal sitede 1.12 oran aldığın zaman işine yaramıyor ama yurt dışı sitesinde aldığın zaman yarıyor. Yurt dışı sitesinden oynayıp oynamak tamamen size kalmış.
Aynı zamanda ne oluyor baba? Yasal sitelere göre verdiğim için işimiz daha da zor olmuş oluyor ama daha tatlı, daha keyifli, daha güvenli. Çünkü yasal sitelerin cezası var. Bunun altını çizelim. Devamında ne oluyor baba? Grubumda sadece ben maç veriyorum. Bunun niye altını çiziyorum? Grupta yani 5 kişi maç vermiş olsa kafanız allak bullak olur. Hangisine yetişeceksin? Hangisine kasa yetişecek? Hangisinin maçını alacaksın? Hangisini almayacaksın? Zaten 5 kişi aynı anda 5 tane birer tane maç verse 5 tane maç. Bunun 2-3 tanesi gelse zaten ha, güzel görünür ama zarardasın, eksidesin baba. Öyle düşün. Hepsinin tuttuğunu düşün. Güzel bir şey. Ama hepsinin yatma ihtimali de var. Onu da düşün. O yüzden tek kişi bahis verdiği zaman bu şekilde grubumda onu da yönetiyorum değerli dostlar. Yani sadece ben bahis veriyorum. Onu da altını çizerim. Bütün maçlarımı izlerim, aklıma yatanları veririm. Maç önü kuponlarımı tertemiz çıkartır veririm. NBA falan oralara girmiyorum artık. Onlar göz önünde. NBA'de falan neler yapıyoruz, nasıl gidiyoruz vesaire. Şubat ayında mesela geçtiğimiz ay Ocak ayında 14.000 küsur yapmıştık. Hem daha verimli bir aydı hem daha uzun bir aydı. 4-5 gün var çünkü arada. Bu ay biraz sıkıntılar da yaşadık ama bir ayda 9.300 lira yaptık. Biraz fazlası vardı. Ben onu kestim hani 28 ile 29'u için. Ama bir ayda 9.300 lira yaptık değerli dostlar. 1000 lira kasamızı. Grubumuza nasıl katılıyorsunuz? Yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Benden başka kimseyle değil. Linke tıklarsanız direkt bana ulaşırsınız. Ola ki linki bulamadınız. Yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlıyorum. Onun altını çizeyim değerli dostlar. Onu da bulamadınız diyelim yorumları. Hemen altta geçiyor. VIP WhatsApp grubumuza katılmak için WhatsApp'tan iletişim 533 967 46 17. Bu numaranın WhatsApp'ından bana mesaj yazdığınız zaman bana ulaşırsınız. Benim şahsi WhatsApp numaramdır. Bilginiz olsun. Grubumuz ücretlidir. Şu anda aylık 1000 lira bir ücreti var. Bilginiz olsun değerli dostlar. Tamamen her şey yasal sitelere, yasal uyarlamalara göre ilerlemektedir. Bilginiz olsun, katılmak isterseniz garanti maç %100 kesin banko diye bir durumda yok. Bunun altını çizelim. WhatsApp grubumuza da bu şekilde ilerliyoruz değerli dostlar. Onun da bilgisini verelim. Evet. Şimdi YouTube'la ilgili duyurumuzu yaptık. Eski bir ayı kapattık, Şubat ayını. Yeni bir aya geçtik. Yeni ay hepimiz için sağlıklı, huzurlu, mutlu olsun. Aynı zamanda bol bol şans, bol bol para getirsin değerli dostlar. Onun altını çizelim. Haftanın skor sorusuyla başlayalım. Elbette Beşiktaş Galatasaray derbisi varken onu soracağız. Beşiktaş Galatasaray maçıyla ilgili görüşlerinizi, aynı zamanda da skor tahmininiz varsa onu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Bizler için çok değerli ve çok önemli. Sesim için tekrardan özür diliyorum. Bazen kötü çıkabiliyor. Büyük ihtimalle soğuk algınlığımdan dolayı sizlerin de dikkat etmesini tavsiye ederim. Beşiktaş maçını sorduk. Beşiktaş Galatasaray maçını. O zaman ilk maçımıza başlayalım. Union Berlin kendi evinde Dortmund'u ağırlıyordu. Şimdi abi yani eyvallah tamam Dortmund'cum geçen hafta bize güzel para kazandırdın ama kendi evinde kaybettiğin takıma bak derler adama. Ummadık taş baş yarıyor. Yani tam güveniyorsun böyle sırt bağlıyorsun bir şey oluyor. Yani sırtını veriyorsun tam Dortmund'a. Diyorsun ki Şampiyonlar Ligi'nde farklı gidiyor, ligde farklı gidiyor. Laps geliyorlar, çakıyorlar, gidiyorlar. Bir dakikada 2 gol yiyorsun. Çok garip bir takımsın. Şimdi bu maç özelinde şunu söyleyeceğim. Yani Union Berlin Biraz toparlanmaya başladı BLK ile beraber, hani Trabzon'un eski hocası oraya gittikten sonra. Heidenheim'le kendi evinde 2-2 berabere kaldı. Herkes bir galibiyet bekliyordu. Heidenheim farklı bir senaryo sergiledi onlara. Hoffenheim'ı deplasmanda yenmek önemliydi. Kendi evinde Wolfsburg'u yenmek önemliydi. Biraz toparlanma aşamasındalar. Yani defansı biraz daha fazla güvene alan, daha oturaklı bir takım kurmuş anlamına geliyor bu izlediğimiz oyunda ev sahibi cephesine. Ama SOS'leri var mı? Var. Onlar ayrı bir konu tabii. Dortmund cephesine baktığımız zaman onların kafa bazen böyle bir karış havada olmuş oluyor ama Dortmund şöyle söyleyeyim, hani günü kurtarılabilecek bir takım. Öyle ileriye dönük bir takım değil. Onun altını çizeyim. Bayern Münih'le Dortmund öyle şu an. Yani bugün iyi oynarsa oynar abi. Yoksa geçmiş olsun der. Dortmund öyle bir takım. Onun altını çizelim. Ama en azından beklediğimiz performanslar var tabii ki ev sahibi cephesi yönünden. Ben bu maçı ev sahibi cephesi yönünden değerlendiriyorum. Ben burada ev sahibi 2-0 öne geçse de maçı biraz kilitleyeceğini düşünüyorum. 1-0 öne geçmiş olsa da Dortmund'un duran topları etkili kullandığını biliyoruz. Onlar ayrı bir konu. Tarafa gider miyim? Gitmem. Gollerine şöyle giderim. 2-3 golüne giderim bu maçın. 2 oranı vardı. Alırım, sistem kuponudur ya da teklidir vesaire değerlendiririm. 17.30'da başlıyor karşılaşmamız. Bu maça toplam gol sayısı 2-3 gol derim. 2 orandan alırım değerli dostlar. Bilginiz olsun, aklınıza yatıyorsa. Bochum kendi evinde Leipzig'i ağırlıyordu. Önemli, güzel, keyifli bir maç bekliyorum değerli dostlar. Özellikle de Leipzig cephesinin bu maça çok çok ihtiyacı var. Ama Bochum da burada oynayacak. Yani öyle ben kapanayım, işte 1 puan alayım falan filan, onlar yaramıyor Bochum'a çünkü niye? 15. sırada 25 puanda. Arada 8 puanlık bir fark var Köln rakibiyle, Köln'le biliyorsunuz. Biraz daha açması lazım onları. Yani bir 3-5 puan daha koyduğun zaman biraz daha rahatlarsın. Leipzig cephesine baktığımız zaman zaten çok kötü giden bir serüvendi 2024 yılında. Onlar da oyun anlamında yavaş yavaş toparlamaya başladılar. Burada keyifli geçecek bir maç bekliyorum değerli dostlar. Belki de ya bilemeyiz. Ev sahibi böyle 3 gollere kadar çıkabilir. Onu söyleyeyim yani. Hani öyle bir maçta bekliyorum aslında ama tarafta sıkıntı olduğunu düşündüğüm için böyle söylüyorum. Ne alırım abi? 2,5 gol üstü yazarım bu maça. 1.46 orandan siz değerli dostlarıma öneririm. Almak isterseniz aklınıza yatıyorsa. Tottenham kendi evinde Crystal Palace'ı ağırlıyordu. Crystal Palace her zaman zor bir rakiptir. Yani bence kimse Crystal Palace yani de istemez bence böyle. Yani hani Crystal Palace'ı mı istersin ya da ne bileyim işte hani Everton'ı mı istersiniz? Ben Everton'ı seçerim. Hani oynamak için bakıldığında. Burnley'i seçerim. Böyle takımları seçerim. Crystal Palace'ı seçmem abi. Çünkü sıkıntı çıkartabilecek takımlardan bir tanesi. İngiltere'de her sezon yapıyor bunları. Ki Tottenham da kendi evinde Palace oynarken oyunun bazı bölümlerinde sıkılabilir. Yani hani açamadıktan sonra oraları ama duran toplar var. Duran topu çok kazanacak. Duran topu şansı çok gelecek Tottenham'ın eline bence. Onları değerlendireceğini düşünüyorum ben. Böyle 3-1'ler falan çıkabilir bu maçta ama benim tercihim ev sahibi 1.5 gol üstün oranı 1.39'du. Değerlendirmek isterseniz bunu alabilirsiniz. Baktınız ki oran az geliyor. Ben şimdi bu videoyu erken çektiğim için. Baktınız ki oran az geliyor. Yani biraz daha riski arttırmış oluyorsunuz. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstüne gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Nottingham Forest Liverpool'u ağırlıyor değerli dostlar. Aslında pek bir şey anlatmaya gerek yok. Niye abi? Yani Eyvallah abi, Nottingham Forest oynuyor diyoruz vesaire. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyor ama büyük ihtimalle küme düşecek bu takım bu sene. Eğer Luton Town biraz daha iyi oynarsa, etkili oynarsa, çünkü Brentford'un, Everton'un düşmeyeceğini düşünüyoruz. Nottingham Forest veya Luton Town. Burnley'le şey düştü ya, Sheffield. Ya Nottingham ya da Luton düşecek. Bence Nottingham biraz daha yakınmış gibi geliyor oraya. Her ne kadar 4 puan önde olmuş olsa da. Liverpool cephesine baktığımız zaman abi adamlar 26 maç, bakın 26'da 26 ile 60 puanla, yani tam hakiki gerçek lider kendisi 1 puan önde City'den lider konumda. Şimdi sakatları var, şunları bunları var ama kazanmasını biliyor adamlar ki kupa da aldılar biliyorsunuz 120. dakikada gol bularak Chelsea karşısında, onun da moraliyle bence burada bir galibiyet alacaktır diye düşünüyorum. Ama bu galibiyeti alırken tek golle alacağını düşünmüyorum. Burada da yine golüne gittim. Deplasman 1.5 gol üstüne 1.40 açmış. Dilerseniz oranları 1.55'lere falan çıkarmak isterseniz maç sonucu 2 ve 1.5 gol üstü alabilirsiniz ama benim tercihim sizlere deplasman 1.5 gol üstü olmuş olacak. Newcastle kendi evinde Wolverhampton'ı ağırlıyordu. Zor bir maç. Newcastle için çok zor bir maç olacağını düşünüyorum. İlk yarı deplasmanın çok enteresan şeyleri yapabilir yani burada. Her şeyi önde kapatabilir. Maç önde kapatabilir. Korneri önde kapatabilir. Oyun anlamında şudur budur hepsini önde kapatabilir ilk yarı ama ikinci yarı dayanabilecek mi onu bilmiyoruz. O yüzden gittili geldili bir maç bekliyorum. Korner tercihinin daha çok öne çıktığını düşünüyorum. 8.5 açarız. 8.5 yoksa da 9.5'unu değerlendirmenizi öneriyorum. Fulham kendi evinde Brighton'ı ağırlıyordu. Ya bakıldığında keyifli bir maç. Böyle hani zaten Brighton'ın SOS'leri var, sıkıntı veriyor arka tarafında. Yani özellikle de rakip yarı sahasına geçerken Brighton orada yani kaptırdığı toplarla, özellikle de orta sahadaki o iki oyuncunun, salak gerizekalı iki oyuncunun kaptırdığı toplarla Fulham'ın burada etkili ataklar yapabileceğini düşünüyorum. Fulham'ın nasıl bir galibiyet aldığını biliyoruz. O maçtan da WhatsApp'ta çok güzel para kazandık. 88'de ortaya golünü aldık falan filan. Enteresan 3.5 orandan. Burada biz her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz değerli dostlar. Fulham'ın kendi evinde biraz daha önde oynayacağından kaynaklı arkada bırakacağı boşluklardan dolayı Brighton'ın gol bulabileceğini düşünüyorum. Duran topları çok iyi kullanan Fulham'ın da Brighton'a bir tane yerleştirebileceğini düşünüyorum minimum. O da KG varını bizlere çıkartıyor değerlendirmek isterseniz. Everton West Ham pek fazla bulaşacağım bir karşılaşma değil şu an için. Canlısı çok güzel para kazandırır bu maçın. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Hani o gün bu maçı izleyebilirim, Everton West Ham maçını o saatte. İlk ana maç olarak hepsini izliyorum da. Ama burada benim alacağım şu an için maç önünde 1.95 oran önereceğim. Hani bu oran riski karşılasın diye 2-3 gol olarak değerlendireceğiz değerli dostlar. Bilginiz olsun. Hatayspor kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyordu. Hatayspor Konya deplasmanından mağlup döndü. Konya neden 2 tane attı diye düşünüyorum. Konya minimum 4 atmalıydı o maçta. Çok çok kötü bir Hatay var. Bence elini kolunu sallayarak yenebilecek bir Fenerbahçe var. Çünkü niye? Fenerbahçe'nin performansı düşük mü? Hayır.
İyi mi? Hayır. Kötü. Kötü bir performansı var. Ankara Gücü'nden de 3 tane yedin geldin. Daha da kötü. Şimdi moraller de alt üst olmuştur. Kupadan elendin. Avrupa'da çok zor bir rakip çektin. Bence Avrupa'nın en formda ekiplerinden bir tanesini çektin. Lig kaldı gibi görüyorum ben maalesef sadece kendi ellerinde. Onu da ligde büyük ihtimalle alıp götürecekler gibi duruyor. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. Galatasaray Antalya maçını izlediğimden dolayı. Fenerbahçe Kasımpaşa maçını da izledik ama daha çok inanmışlık var gibi geliyor bana. Burada Fenerbahçe cephesinin ben maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. Oran alabilmemiz için de maç sonucu 2 ve 1.5 gol üstü dediğimiz zaman 1.42 oran yapmış oluyor. Hatayspor pek bir hükmünün olmadığını düşünüyorum bu karşılaşma özelinde. Eğer Volkan Hoca'nın elinde bir sihirli değnek yoksa. Maçtan sonra denmesin ki ama Volkan Hoca Fener'e şöyle yaptı, böyle yaptı. Bence çok, çok saçma şeyler bunlar. Pazar maçlarına geçtik değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok değerli, çok önemli. Sizlerden ricamdır değerli dostlar. Aynı zamanda da WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Ola ki yorumları bulamadınız, yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlıyorum. Ola ki onu da yapamadınız. Hemen altta geçiyor WhatsApp grubumuza katılmak için WhatsApp'tan iletişim diye değerli dostlar. Oradaki 533 967 46 17'li numara benim kendi şahsi numaramdır. O numaranın WhatsApp'ından bana yazabilirsiniz. Şubat ayında tamamen yasal sitelere göre bir ayda 1000 lira kasamızı, 1000 TL'mizi tam 9300 TL yaptık. Bilginiz olsun. Değerlendirmek isterseniz oradan devam edebilirsiniz değerli dostlar. WhatsApp grubumuzla ilgili bilgiler alabilirsiniz. Tamamen yasaldır. Her şey bilginiz olsun. Köln kendi evinde Leverkusen'ı ağırlıyordu. Az önce ne dedik? Köln'e de bahsettik aslında. Yani Köln cephesi burada çok zor abi ligde kalma şansı. Yani özellikle Bochum 1-2 galibiyet alırsa peş peşe Köln geçmiş olsun derler Köln'e. Geçtiğimiz hafta Stuttgart karşısında 1-1 berabere kaldı. Çok gol kaçırdı Stuttgart. Biz de kuponumuzu yatırdı biliyorsunuz. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü almıştık. Yani Leverkusen cephesi hafta içi yine bize kuponumuzdan kazandırdı geçtiğimiz hafta. Ne dedik abi? Kazanır ve alt. Yani 4.5 alt demiştik. Cuma günü oynamıştı. Ben burada Leverkusen'ın minimum 2 gol atarak maçı kazanacağını düşünüyorum ama baktığımda deplasman 1.5 gol üstüne bence güzel oran tamamlamak için, yani bir kuponu tamamlamak için bir oran açmış. 1.40. Deplasman 1.5 gol üstü. Leverkusen'ın burada maçı kazanması gerekiyorsa minimum 2 sayıyı bulması lazım. O yüzden deplasman 1.5 gol üstü diyorum, almak isterseniz. Antwerp kendi evinde Truidense'yi ağırlıyordu. Yani zorlu bir maç olmuş olacak. Çok zor bir maç olmuş olacak. Bilginiz olsun. Belçika Ligi'ni çok seviyorum bu arada. Çok güzel paralar kazandırdı bize bu sezon.
Ama burada deplasman ekibinin başlayacağı, yani oyunu eğer oynamaya çalışırsa, karşısındaki rakibi yenmeye çalışırsa ya da bir şeyler almaya çalışırsa bir 15 dakikalık bölümde, ilk 15 dakikada 20 dakikada oyun bizim istediğimiz senaryoya gelir. Burada neye giderim o senaryodan dolayı ötürü? Ben gideceğini, oyuna gireceğini düşünüyorum deplasman ekibinin. 2,5 gol üstüne. Oranına bakacağım ama dedim. Oranı beni karşılıyorsa dedim. 1.60'ın üzerindeyse dedim ki karşılıyor. 1.66 idi değerli dostlar. 2,5 gol üstü. City kendi evinde United ağırlıyor. Kırmızı mı mavi mi kavgası devam ediyor. Belli olmaz. Yani bu maç özelinde mavi kırmızı diyebiliriz belki, öyle söyleyeyim size. Yani City'ye pek o kadar güvenmiyorum. United cephesinin kazanmasını elbette istiyorum burada. Liverpool'un şampiyon olabilmesi için ya da Arsenal'ın. Yani ben burada şunu söyleyeyim. Tarafına gitmem bu maçın. City kazanırına falan ya da 1.5 üstlerine ya ev sahibi falan onlara gitmem abi. Alabileceğim tek tercih 1.45. Deplasman 0.5 gol üstü. United'ın bu takıma gol atacağını düşünüyorum ben. Anderlecht Eupen'i ağırlıyor değerli dostlar. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Böyle 3-0'ların, 3-1'lerin çıkacağı bir maç bekliyorum ama sizlere önereceğim tercih burada maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü. 1.44 oran. Bunu alıyoruz. Bu son maçımızda. Anderlecht'i alıyoruz. Fenerbahçe ile birleştiriyoruz. 2.04 oran yapmış oluyor. Video kuponumuzda siz değerli dostlarıma bu şekilde sunmuş oluyorum. Evet sevgili dostlar, Beşiktaş Galatasaray maçıyla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Onları verdik. Aynı zamanda siz değerli dostlarıma 12 tane maç verdim. Bir tane ideal kupon verdim. WhatsApp grubumuzla ilgili bilgilendirmeler yaptım. Bir ayda 1000 lira kasamızı 9300 TL yapmışız 26-27 günde. Bilginiz olsun değerli dostlar. Eğer katılmak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Onun altını çizelim. Onu bulamazsanız yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlıyorum. Onu da bulamazsanız hemen alt yazıda geçiyor. VIP WhatsApp grubumuza katılmak için WhatsApp'tan iletişim 533 967 46 17. Bu da benim WhatsApp numaram. Oradan bana yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Biliyorsunuz hafta içi Şampiyonlar Ligi maçlarımız var. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.